Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galaxy Store'a uygulama yüklemeyi göstereceğim. Şimdi kayıt ola tıklıyorsunuz hesabınız yok ise. Buradan Samsung ile giriş yapa tıklıyorsunuz. Hesabınız yoksa normal hesap oluşturma kısmından da hesap oluşturabilirsiniz. Google ile de giriş yapabilirsiniz. Ben hemen hesabıma giriyorum. Girdikten sonra hesabınız açıldı artık. Hesabınızı açtıktan sonra uygulama oluşturmaya tıklıyorsunuz. Buradan Android'i seçiyorsunuz. Burası olduğu gibi kalsın. Sonraki diyorsunuz. Burada uygulama başlığı istiyor sizden. Siz buradan Q R kod scanner, yani ben uygulamamın ismi bu olduğu için bunu yazıyorum otomatik. Siz kendi uygulamanızın ismini yazabilirsiniz. Buradan uygulamamın açıklamasına gireceğim şimdi. Buradan uygulamamızın açıklamasını ekliyoruz. Ben de hazır vardı. Tabii ki bunların hepsi İngilizce olmak zorunda. Arama kelimeleri yani etiketler. Bunlar bayağı önemli arkadaşlar. Bunları uygulamanızla ilgili hakkında bilgi verecek şeyler yazın buraya. Uygulamanızı daha öne çıkarıyor. Direkt ben şuradan şunları ekleyeyim. Buradaki etiketleri de ekledikten sonra buradan uygulamamızın ikonunu eklememiz gerekiyor. Ben hemen ekliyorum. Gördüğünüz gibi eklendi. Ondan sonra ekran görüntüsü, yani uygulamamızın iç ekranındaki bilgileri yayınlayacağız. Buradan hemen ben de sırasıyla ekleyeyim. Ekledikten sonra kategoriye gelip buradan ben sosyali seçmek istiyorum. Siz gene kendi uygulamanızın kategorisini seçersiniz. Kamera, buradan da fotoğraf. Yaş kısıtlamasını sıfır artı yapmanızı öneririm. Her yaşa uygun oluyor o zaman. Desteklenenlerden ben direkt hepsini seç diyorum. Kaydetmek. Buradan da desteklenen, destek e-postası. Buradan varsayılan profil bilgilerimi kullan diyorum. Ondan sonra kaydetmek. Tamamdır. Buradan en yukarıya geliyoruz şimdi. Buradan ikiliye tıklıyoruz. Burada uygulamamızın A P K dosyasını ekleyeceğiz. Bunun tümünü kontrol et. Evet. Yüklemek diyoruz. Buradan uygulamamızı ekleyin.
Uygulamamın dosyası eklendi. Buradan kaydetmek diyoruz. Buradan da tekrardan kaydetmek. Tamamdır. Buradan ülke, bölge ve fiyata tıklıyoruz. Burada ücretsiz yapıyoruz. Paralı yaparsak ücretli versiyon almamız gerekiyor. O yüzden ücretsiz yapın size tekrardan. Buradan da en aşağıya geliyoruz. Burayı da kaydetmek diyoruz. Tekrardan yukarı. Buradan yayına tıklıyoruz. Burada otomatik olarak yayını seçeceksiniz. Aşağıya gelip bunu da tıkladıktan sonra kaydetmek diyorsunuz tekrardan. Ondan sonra uygulama içi satın alma. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Burada dokunmanıza gerek yok. Gözden geçirmeye gelelim. Burada da gene tekrardan yapabileceğimiz bir şey yok. Şu anda hazır. Yüklemeye hazır uygulamamız. Buradan göndermeye tıklıyoruz. Buna da evet diyoruz. Tüm bilgiler geldi. Başvuruyu göndermek istiyor musunuz diyor. Buradan da tekrardan evet diyoruz. Artık incelemeye hazır. Bunu benimki diğer yüklediğim uygulama bir iki gün içerisinde gözden geçirmekten not, tam not alıp satışa çıktı. Sizinki de tekrardan bu şekilde olabilir. İyi günler dilerim.